Çünkü mevcut alanlarda yaşamsal anlamda ciddi sıkıntılar var. Biz de orada günlerce kaldık, biliyoruz. Dolayısıyla şu an dün Karabağlar ilçe örgütümüz, ilçe başkanımızla birlikte, il yöneticilerimizle birlikte Karabağlar'ı gezdik. Oradaki depremzede vatandaşlarımızın e, ziyaretlerini gerçekleştirdik. E, ihtiyaçlarını varsa tespit ettik. Zaten ihtiyaçları e, büyük oranda giderilmiş durumda. Yine aynı şekilde dün Bornova'yı ziyaret ettik. İlçe başkanımız, il yöneticilerimizle birlikte, meclis üyelerimizle birlikte. E, Bornova'daki depremzede vatandaşlarımızın da tüm ihtiyaçları en iyi şekilde karşılanıyor. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Bugün dediğiniz gibi Bayraklı'da olacağız. Bayraklı, Bayraklı'daki depremzede vatandaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Onların da büyük ölçüde ihtiyaçları karşılanıyor. Hepsi memnun. Dün o kadar ev ziyaretleri yaptık, o kadar vatandaşımızla görüştük. Hiçbiri benim şu ihtiyacım var demedi. İzmirli sonuna kadar depremzede vatandaşlarımızın yanında. Belediyelerimiz gerekeni yapıyor zaten. E, tabii onların da e, tereddüt ettiği noktalar var. Biz ne kadar burada kalacağız? Kendi bölgelerimize ne zaman döneceğiz? Kendi evlerimiz ne zaman yapılacak?
Tabii.
E, konteynerlarımız gelecek mi? E, olduğumuz yerleş, yaşadığımız bölgelere e, diye sorular soruyorlar. E, onlar da haklı. Biz onları burada misafir edeceğiz sonuna kadar. E, onlar bizim vatandaşımız, başımızın üstünde yerleri var. Ama tabii e, muhalefetin bir milletvekili olarak e, onlara cevap veremediğim konularda oluyor. Yani bizim konteynerlarımız ne zaman gelecek sorusu. Bizim kendi belediyelerimiz ellerindeki imkan doğrultusunda ilgili deprem bölgelerine e, konteyner kentler kurmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama tabii bunu asıl yapması gereken hükümet ve ilgili bakanlık. Yapıyor mu? Yeterince yok. Ben affedersiniz on altı gün o bölgelerde kaldım. Tuvalet sorunu var.
Evet.
Banyo sorunu var. İnsanlar salgın hastalıkla şu an karşı karşıya. Su yok çünkü.
Tabii yirmi altı gün oldu.
Evet. Yani ben depremde de bir hanımefendinin ziyaretini gerçekleştirdim bir çadırda. Vekilim dedi bana yaklaşma, ben kaşınıyorum aşırı şekilde. Hani hasta oldum dedi yani. Kaşınıyorum ben dedi. Hani sana bulaşmasın. Yok kardeşim dedim, önemli değil.
Bizim insanlarımızı da çok gerçekten e, bazen durup düşünüyorum.
Oturduk. Evet.
Biz hala iyi niyetimizi kaybetmedik aslında. A- arada evet bozulanlar var.
Hakikaten ya.
E, her toplumda olduğu gibi.
Vallahi Ayşegül Hanım, ben milletimizle gurur duydum biliyor musunuz? Gerçekten. Yani ben deprem bölgesinde kaldım. Onların ekmeğini yedim. Yani yardımsever vatandaşlarımızın ekmeğiyle e, orada karnımızı doyurduk, sularımızı içtik. E, herkes koştu biliyor musunuz? Yani Burdur'dan geldiler, Afyon'dan geldiler, İzmir'den geldiler, Aydın'dan geldiler, Tekirdağ'dan geldiler.
Edirne'den geldiler, Trabzon'dan, Giresun'dan. Yani herkes koşturmuş canıyla, malıyla, arabasıyla. Doldurmuş içine malzemesini. Kazanlı kepçesini koymuş, tüpünü koymuş, malzemeleri doldurmuş arabasına. Orada bir sistem kurmuş. Yemek dağıtıyor, çorba dağıtıyor. Biz karnımızı onlara doyurduk. Ben gerçekten milletimize gurur duydum.
Evet, yardımlaşmada da öyle. Çok güzel bir e, şey, birliktelik vardı.
Gerçekten öyle. Gerçekten.
Burada İzmir'de de yani belediyelerin düzenlediği e, yardım kampanyaları vardı.
Gerçekten öyle.
Ben de birkaç noktaya gittim, Karşıyaka'da da gittim. Mesela gençleri ben çok gördüm yardım kampanyalarında kolilemeye ve ayrıştırmaya on sekiz, yirmi, yirmi beş.
Evet. Evet.
Hani o çok konuştuğumuz Z kuşağı vardı ya, siyasetçiler sizlerle çok çok konuşuyorduk o Z kuşağını acaba nasıl bir eğilim gösterecekler, e, nasıl yetişiyorlar?
Kesinlikle. Evet.
Zor bir süreç mi ama çocuklar güzel yetişiyorlarmış gerçekten.
Gerçekten öyle. Ben milletimize gurur duydum. Belediyelerimizde gerçekten hepsiyle gurur duydum.
Vatandaşımız da öyle. Bir, bir arada ben Ege Üniversitesi'ndeki kampanyalara yardım etmek için oradaydım. E, vatandaşlar gelip işte bakın ben kepçe kullanabilirim, kepçe operatörüyüm ama oraya nasıl ulaşacağımı bilmiyorum. Hani bana bir yol gösterir misiniz diye onların telefonlarını, isimlerini alıp e, ya büyükşehire ya AFAD'a, yetkililere ulaştırıp hani burada bir kişi var diyor ki ben kullanabilirim ama nasıl gideceğimi bilmiyorum. Yani hiç orada bir tanıdığı yok, bir akraba, sadece yardım etmek istiyor.
Herkes koştu. Herkes koştu. Fakiri, zengini, yoksulu, işçisi, memuru, emeklisi, nesi varsa verdi.
Herkes koştu. Evet, evet.
Ee, Şırnak'tan bana bir telefon geldi Ayşegül Hanım ikinci gün. Ben Şırnak'a sık sık genel merkez tarafından çalışmaya gönderiliyorum. Orada birine kartımı vermişim. Şırnaklı bir vatandaşımız aradı. Ağlayarak böyle. Vekilim dedi, ne olur dedi, benim altı tane tırım var, altı tane de kepçem var, üstüne koydum kepçeleri. Nereye gideyim bana yer söyle dedi. Kurtarma çalışmasına gideceğim dedi. İşte bizim milletimiz böyle.
Böyle.
Ve onları Adıyaman'a yönlendirdim ben. Onursal Bey'e yönlendirdim. O altı kepçeyi Adıyaman'da kurtarma çalışmalarına başladılar. Ya kendi milletimiz işte.
Tabii.
Yani dolayısıyla gerçekten Kurtuluş Savaşı'nın ruhunu görüyorsunuz orada. Milli mücadelenin ruhunu görüyorsunuz. Yani böyle durumlarda gerçekten bu millet ayakta kalacak yani.
İlk, ilk haftalarda e, işte bu yardımları ve bu koşuşturmayı, bu desteği
Kalır da.